Hepinize merhabalar arkadaşlar. Üçüncü dersimizle yine birlikteyiz. Gelin canlar bir olalım diyeceğiz. Hemen eserimizi tanıyalım. Bir sekizliğimizi iki yüz yirmi metronomda icra edecekmişiz. Si'lerimiz bemol iki ve ritmi on sekizlik bir iki bir iki üç bir iki bir iki üç şeklinde e, seyredecekmiş. La, sol, do, su, do, si, la, la, la. Neler yaptık? La karar sesi. Sol, do, si, do, do, si, do kombini. Do'dan si'yi çekiyoruz. Sol, do, si, do, si, la, si, la dediğimizde de si'den do'ya bir çarpma koyabiliriz. Si, la, si, la, yani si, do, la gibi düşünün. Sonra la, la. İkinci ölçümüz la, sol, do, si, la, la. Dörtlük notamız olan do'yu ve si'yi süsledik. Haricinde la'ları da karar sesi aldık. Yani eser çok basit ve yine şelpesine ağırlık vereceğiz bunun. La, sol, do, boğma da alabilirim. Sol, do, süsleme de yapabilirim. Si, si süsledim. La, la. Toparlayalım. Diğer ölçümüz la, sol, do, si, la, la. Zaten ikinci ölçümüz de aynı. Dördüncü ölçümüz la, sol, do, si, la, la. Yine iki ile aynı. Beşinci ölçümüz la, do, re, si, do, la, la. La karar sesi. Do, re, re de solden çarpma yaptık. La, do, re yaptığımız bu. Si, do, si, do'yu da do yine si ve do'yu çift ses alıyoruz. Si, do dediğimizde de do'yu parmak vuruyoruz. Si, do, la, la. Toparlıyoruz ölçümüzü. La, do, re, si, do, la, la. La, sol, do, si, la, la. İki ile aynı yine. La, sol, do, si, la, la. Burası da aynı. sekize geçtik. La, sol, do, si, la, la. Burada iki ile aynı. Yani eser birbirinin tekrarı ölçülerden e, ibaret. Dokuzuncu ölçüye geçiyoruz. Dokuzuncu ölçüde bacağı aşağı olan nota la diyor. Bacağı olan nota yukarı olan nota mi diyor. Önce bacağı aşağı olan okuyorduk. La, do, re, do, mi, mi. Anlatalım neler yaptık.
La karar sesi. Do, re, re'de çarpma var. Do, do'yu süsledik. Mi, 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 mi dediğimde de mi ile do'yu beraber aldım. Çift ses olarak orta telde aslında çift ses değil, do majör oluyor. Orta telde boşta olduğu için sol. Dolayısıyla do, mi, sol olmuş oluyor. Do majör akorunu basmış olduk. onuncu ölçüye hemen bağlayalım orayı. Şöyle. La, do, re, do, mi, mi, mi. Sanki müzik onuncu ölçüde tamamlanıyormuş gibi düşünelim. Ki sanki değil, öyle zaten. La, do, re, do, mi, mi, mi. Yani onuncu ölçünün başındaki mi'yi de do majör almış olduk. Devam ediyorum. Do, re, do, mi, mi, mi. Bu da bir önceki ölçünün aynısı. Son mi'yi nereye dönüyorum? Bacağı üstte olan notaya dönüş yapmış oluyorum arkadaşlar. Şimdi toplarsak şöyle olacak. Ee, dokuz onu röprizli bir şekilde topluyorum. La, do, re, do, mi, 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 do, re, do, mi, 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 do, re, do, mi, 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 do, re, do, mi, mi, mi. Geçtik on bire. Es, sol, do, si, la, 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 sol, do, si, la. İkinci ölçüyle aynılar. Sadece ikinci ölçüde ne yapıyorduk? La, sol, do yapıyorduk. Burada es, sol, do yaptık. Yani es koymamızın sebebi de orada bizi susturdu. Yani sözcük gelmiyor anlamında. Şimdi değerli canlar, burayı bir şöyle hem de sözcükleriyle beraber toparlamak babında yavaşça alalım. Gelin canlar bir olalım, münküre kılıç çalalım. Gelin canlar bir olalım, münküre kılıç çalalım. Mazlumun ahını alalım, mazlumun hakkını alalım. Tevekkeltü talallah, tevekkeltü talallah. Yavaş bir şekilde böyle toparlamış olduk sözcüklerin icrasıyla birlikte. Şimdi canlar, bunun hemen hızlıca şelpe motiflerine bakalım.
Çaldık. Ne yaptık? Tezene ile yaptığımızdan farklı olarak sadece taramaları koyduk. Hemen anlatalım. La, sol, do, do, si, la, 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 la. Buraya bir tarama koyabiliriz. Sonra yani bir iki bir iki üç bir iki bir iki üç ya, e, basit olsun diye şöyle söyleyeyim. Son üçgene tarama koyabiliriz. La, sol, do, do, si, la. Buraları zaten biliyoruz. Baş parmağımız ve e, yüzük parmağımız veya orta veya işaret herhangi bir parmağımızla yapabiliyoruz. Şöyle. La, sol, do, si, do, la, sol, do, si, do. Hareketimiz bu. Si, la, la, la. Son la, la'yı parmakla değil de taramayla yapalım. La, sol, do, si, do, si, la, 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 la. Tarama ve vurma. Vururken de şöyle tek parmağınızla da vurabilirsiniz ama orayı da vururken de yine böyle bir estetik katabilirsiniz. Tırnaklarımın dışıyla tarayarak vurabilirim ama biraz hızlı olmanız lazım. Toplayalım ölçümüzü. La, sol, do, si, do, si, la, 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 la. Kattığımız şelpede en önemli diyebileceğim şu an için anlattıklarımız içerisinde kattığımız hareketimiz bu. Bunu böyle türkünün sonuna kadar götürebiliriz. La, sol, do, do, si, la, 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 sol, do, do, si, la, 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 sol, do, do, si, la, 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 do, re, si, do, la, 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 sol, do, do, si, la, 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 la. Tabi hızlı yaptım. Zaman kaybetmeyelim diye. Türkünün sonuna kadar bu hareketi götürebiliriz. Şimdi başka da e, saptan yapabileceğimiz şeyler var. Onları anlatalım. Do, re, si, si, la, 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 la gibi bir mantık değiş, bir mantığa değiştirdik, evirdik. Şimdi buradaki notalarımızı şelpe notası olarak kullanamayız. Biraz daha pratikten gideceğiz arkadaşlar. Do ile solü birlikte alıyorum ama do sol ikilisini buradan nasıl ki boğmayı e, do diye okuyorsak, yani do sol diye çift ses okuma şansımız olmadığına göre veya si veya la'yı vesaire, burada da yine ikili notaları tek ses olarak okuyacağım. Bu sizi yanıltmasın. Do, si, la veya şöyle re, do, si, la. Bunları neye benzetebiliriz? Çift sesleri. Re, do, si, la gibi olarak düşünürsek işiniz daha kolaylaşacaktır. Do, re, si. Ne yaptık? Do. Çektik. Re. Parmak vurduk si. Do, re, si.
Do, re, si, si, la. Do, re, si, si, la. Do, re, si, si, la, la, la. Buraya kadar getirdik. Bir daha alalım. Önce tabii başta bir la'mız var. Bu la'yı es niyetine veyahut da karar sesi olarak direkt parmak vurarak alabilirsiniz. La, do, re, si, si, la, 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 la. La, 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 la dediğimizde diğer ölçüdeki la'ya taşmış oluyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Evet. Şimdi nereye kadar getirdik? Birinci ölçüyü yapmış olduk. Gelin, daha doğrusu birinci mısra, özür. Gelin canları bir olalım. Bu zaten tekrar edecek. Münkire kılıç çalalım iki. Gelin canlar bir olalım. Bir daha tekrar var. Münkire kılıç çalalım. Bir daha tekrar var. Yani biz burayı bölüm olarak düşündüğümüzde ne kadar yapacağız? Dört defa yapacağız. Şimdi buraya e, geçtik. Yani şu. Toparlayalım. Nereye geçtik? Mazlumun hakkını alalıma geçtik. Burayı saptan diğer kısmını ancak anlattığımız gibi e, yapabilirsiniz. Evet, buraya kadar olan yeri saptan alırız arkadaşlar. Buradan sonraki bölümü de yine taramalar, son üçgene taramalar koyarak götürebiliriz. Şöyle. La, do, re, do, re, mi, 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 do, re, do, re, mi, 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 do, re, do, re, mi, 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 do, re, do, re, mi, mi, mi. Buraya geri döndürebiliriz e, Tevekkeltü Teala Allah'ı veya hiç kompozisyonu bozmayıp burayı da sol, do, si, la, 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 sol, do, si, la, la, la diye de devam edebiliriz. Ne olur? Bu durumda sap, tarama, tekrar daha sapa dönebiliriz. İkinci versiyonumuz sap, tarama ve taramayla sonuna kadar devam etme diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi genelini toplu bir şekilde e, icra edelim çok yavaşça.
Evet, icramız da bu şekilde olabilir. En son yaptığım örneklemeyi e, hani e, sizler de yaptığınızda güzel sonuçlar alabileceksiniz diye düşünüyorum. Değerli canlar, bugünkü çalışmamız kısa bir çalışmaydı. Çünkü eserimizin de e, motif olarak birbirine benzer yanları çok olduğundan dolayı ve kısa bir eser olduğundan dolayı ama çok değerli, çok güzel bir eser. E, sizlerin de çalmasını istedim. Bunun için sizlerle bu eserin dersini paylaşmak istedim. Şimdi canlar, diğer bir dersimizde yine görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.